Hiç unutmam, Ahmet Kaya bin dokuz yüz seksen beşte ilk kasetini çıkarmış, içine sigorta niyetine Mehmet Akif şiirinden bir beste bile koymuş, yine de ifadeye çağrılmaktan kurtulamamış. Albüme adını veren Ağlama Bebeğim şarkısının sözleri nedeniyle. Dakika bir gol bir. Çok uzakta öyle bir yer var, o yerlerde mutluluklar dediği için sorgulandı. Soru şuydu, burada kastettiğin Komünist Sovyetler Birliği mi? Devlet geleneği pek değişmedi. Yöntem aynı. Sadece baskının şekli değişti. Tek fark, Ahmet Kaya o sözleri yüzünden tutuklanmadı. Ama tek kanal döneminin T R T'si eserlerini yasakladı. Baskının nihai amacı itirazı imkansız hale getirmektir. Ama tarih zorbalığın sürdürülemez olduğunu ve her baskı rejiminin eninde sonunda duvara çarptığını defalarca kanıtladı. Korku ne kadar derine işlenirse işlensin, baskıyla sonsuza kadar yönetmek mümkün değildir. Asıl kritik soru şu. Toplum kendine biçilen bu sessizliği daha ne kadar kabul edecek? Değilse öyle bir gün gelir ki insanlar artık yalnızca sözleriyle değil, suskunluklarıyla da yargılanır. Çünkü faşizm söyletme rejiminin adıdır. Faşist rejimler yalnızca muhalefeti susturmakla kalmaz. Aynı zamanda toplumun ne söylemesi gerektiğini de dikte eder. Unutulmaması gereken şudur: iktidarlar en güçlü olduklarını sandıkları anlarda en zayıf noktalarına ulaşırlar. Bugün Türkiye'yi yönetenler ekonomik, siyasal ve diplomatik açıdan en kırılgan dönemini yaşıyor. Ve işte tam da bu yüzden korkuyorlar.